Ya çok pis dayak yemişsin ya. Çok güzel olmuş. <laughs>
<laughs> Ne gülüyorsun ya? Ne gülüyorsun ya? Ağrıyor, çok acıyor ya.
Bir daha bakmazsın değil mi artık yani Elvan'a? Bana bak. Bakmazsın değil mi lan?
Bakacağım ya. Bakacağım ama gizli gizli bakacağım. Ne yapayım artık? Yani arkada böyle iki tane dişim kırılmış olabilir. Tamam. Ama bu kalbim kırılmadı yani. Öyle gizli gizli bakacağız artık.
Tamam, gizli gizli olur. Ama adamın gözünün önünde kızına bakıyorsun. Adam haklı, az bile yaptı.
Ya ben anlamıyorum Çatat... Oh, ben anlamıyorum Çağatay ya. Almanya'da böyle değil. Kızlar, erkekler böyle el ele, kol kola böyle yürüyorlar. Spazieren yapıyorlar ondan sonra yani hiç rahat her şey orada. Burada çok kural var ama çok çok anlatamam yani.
Türkiye'de böyle. Bak, susmuş. Beni kaderle gördü. Kız artık uğramıyor buralara. Olmuyor işte. Türkiye'de babanın, abinin rızası olmadan olmaz bu işler.
Tamam ya, anladık, biliyorum. Yani <sighs> haklısınız. Ben, işte babam geliyor işte, kızı isteyeceğiz Elvan'ı. Verirse verirler ya. Vermezlerse de kaçırırım ben onu, gideriz yani.
Allah Allah, hala kaçmak diyor ya. Yetmedi mi oğlum dayak ya? Daha pis dayak mı istiyorsun?
Yok ya. Ben çok seviyorum Elvan'ı ya. Çok seviyorum yani. Ben buradan çıkıp başkasına bakamam. Nasıl of, nasıl bakarım ya? Bak görüyorsun değil mi? Onun için dayak bile yedim yani. Dişlerim gitti, mahvoldum.
Ay, bir şey demiyorum, ne diyeyim yani. Yatacağım ben.
Ha?
Sonra sabah erkenden herkes doluşuyor. Sabah uykusu uyuyamıyorum ya.
Oo, erken uyanmayı sen askerde göreceksin asıl ha. Bunlar hiçbir şey. <laughs>
Askerlik, evet ya. Bir an önce çıksın aradan şu askerlik ya. Öf! Sıkıldım. Belki as yani askerden döndüğümde
Ne?
Kaderle evlenirim. Ya hoşlanıyorum da.
Vay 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 Çağatay. Saçmalama ya. Gitmeden evlenmen lazım. Ya evleneceksin ya nişanlanacaksın. Bizim askerde herkes ya evliydi ya nişanlıydı Çağatay. Sen şimdi askere gideceksin ya. Farz et ki evlenmedin. Gittin askere. Bir geldin. Kaderi kapmışlar.
Kim kapıyor be?
Kapmışlar. Olabilir. Neden olmasın? Ondan dolayı gitmeden yap. Fatih bitir şu işi.
Oh, olur da susmuş. Adam da konuşmuyor ki. Adı susmuş. Birisi ağzını arasın.
Hakikaten, hakikaten.
Ha.
Ha bak bu ne? Yapamıyorum ya.
Yatıyorum ben.
Oo. Hadi.
Bak Kader'le evleneyim. Susmuş ya.
He.
Ben de onunla konuşmayacağım. Karşılıklı susarız.
Oh, oh. Dur ben de geliyorum.